Evet arkadaşlar, arabamız çalıştı. Çalışmayacak diye korktuk ama çalıştı. Şuradan çıkışımızı yapalım. Dönüşümüzü yapalım. Samsun'a eve gidelim. Evet arkadaşlar, İsmet Beyazoğlu da bizi bekliyor. Ona da bir merhaba diyelim. Yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, hoşça kalın, dostça kalın. Dedik onlara. Arkadaşlar gidiyoruz ağır ağır. Evet arkadaşlar, şimdi çarşambada arabayı çıkardık. Çay Merkez'den çıkıyoruz. İsmet'in yanına gidiyoruz. İsmet'le görüşeceğiz. Oradan beri Samsun'a eve gideceğiz. Kimseyle de işimiz olmaz. Kimseyle de alış takışmam. Kimseye de bulaşmam. Yoluma devam ederim. Çay Merkezi'nden çıkıyoruz ağır ağır. Arkadaşlar şu anda adadayız. Şimdi birazdan bir park gidip yolumuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gurbetteki çarşambalılar, kanalımıza hoş geldiniz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir yayına bakın, yine sizlerleyiz.
Arkasında durayım. Arkadaşlar geleceğim. Şurada durdum. Arkadaşlar Çarşamba'dayız. Arabayı park ettik. Yeşilırmak'ta arkadaşlar. Su az akıyor. Görüyorsunuz. Size Yeşilırmak Köprüsü'nden size gösterelim. Arkadaşlar şimdi Ali Fuat Başgil Köprüsü bu. Size köprü üzerinden çekim yapalım diyoruz. Bugünlük de böyle olsun diyoruz arkadaşlar. Şöyle geldik. Çarşıdayız. Evet, Ali Fuat Başgil Köprüsü bu. Evet, burada bir kitabe var. Görüyorsunuz. Arkadaşlar Yeşilırmak'ın hali de bu arkadaşlar. Size de bunu göstermedik. Arkadaşlar o Cumhuriyet Köprüsü, o karşıdaki eski köprü. Sadece yaylar açıldı o köprü. O da araba geçmiyor. Bunu da söyleyelim size arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Kurban Bayramı'nın ikinci günü bugün. yedi Haziran iki bin yirmi beş günlerden cumartesi. Ve çarşambada gezimiz tüm hızıyla devam ediyor. Arabamızı arkadaşlar oraya bıraktık. Tabi araba yana geleceğiz. Arabayı alacağız oradan arkadaşlar. Şimdi şöyle İsmet yana gidelim. İsmet Bey kardeşim bizi bekliyor beyefendi. Eve geldik.
Ee, Ahmet'in kızı onun gelini oluyor. Ee, bir de abimiz vardı. Abimizden evli. Abimiz nereden oluyor arkadaşlar? Ee, rahmetli Mustafa Hamurcu dayımız oluyor. Onun kızı, onun eşi. Ondan dolayı da akraba. Hem onları da ziyaret ettik. Hem de şöyle çarşambamızı geze geze gidelim arkadaşlar. Şöyle. Evet, bugün ortalık sıcak. Acayip bir sıcak var. Ha, bayram günü olmasına rağmen boş her taraf. Evet arkadaşlar. Çarşamba gezimiz bu şekilde devam etsin. Şimdi birazdan Rıdvan Camisi'nin havlusunda olacağız. Ondan sonra da bir beş on dakika otururuz. Yolumuza devam ederiz diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar, çocukluğumuzun geçtiği yerler bunlar hep arkadaşlar. Biz burada yetmişli, yetmişli yıllarda yaşadık. Ee, yetmiş altı yetmiş yedide de buraları terk ettik. Büyük şehirlere kaçınca buralar köhne kaldı. Köhne kalınca da ister istemez. Tabii şimdi gelişmiş her taraf arkadaşlar. Şimdi eskisi değil yani. Evet kardeşim. Hayırlı bayramlar. Şimdi arkadaşlar her taraf gelişmiş şimdi. O yüzden bir şey diyecek halimiz yok. Şimdi çarşambaya geldik. Neredeyiz? Rıdvan Camisi karşısı arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Burası fındık borsası. Burası eski adliye binası, hükümet binası. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Çarşambada durum bundan ibaret. Şimdi arkadaşlar herkes müzik çalıyor keyfinde. Arkadaşlar bir de karşıya geçeceğim, bacanağı göreceğim. Ondan beri de Samsun'a geri eve gideceğim. Saat kaç oldu bilmiyoruz ama ilkindiye daha var ama arkadaşlar. Şimdi öğle namazı oldu. Geçti. Arkadaşlar böyle karşıya geçiyoruz. Arkadaşlar Salı Pazarı e, halk ulaşım, e, özel halk otobüsleri biliyorsun buradan çalışıyor. Onu da söyleyelim. Şimdi arkadaşlar biz Rıdvan Camisi havlusundaki camiye şeye gidiyoruz. Orada çay ocağı var, oraya gidiyoruz. Oradan beri de evimize gideceğiz. Arkadaşlar burada durmadık. Polis ceza meza yazar, başımız belaya girer diye durmadık. Bunu da söylüyoruz. Şimdi eski tas eski hamam devri bitti. Şimdi polis kamerayla da yazıyor cezayı. Normalde yazıyor cezayı arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Şu anda neredeyiz? Rıdvan Camisi'nin Havlusuna geldik sayılır. Bunu da söylüyoruz. Evet, Rıdvan Cami, Paşa Camisi. Bu arkadaşlar çocukluğumuzun camisi bunlar. Bizim ömrümüz burada geçti arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Şimdi bir ara verelim. Sonra kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar. Hadi şimdi Allah'a ısmarladık. Bir ara veriyoruz. Evet, çarşambada çekelim size.